Habibim diyor Rabbimiz buyuruyor. Biz seni diyor alemlere rahmet olarak gönderdik. Yani merhametli gönderdik. Allah Resulü son derece merhametliydi kıymetli dostlar. Son derece şefkatliydi. Neye karşı? Her şeye karşı. Hatta Efendimiz Aleyhisselatü Vesselam kendisi olayları, bazı olayları şöyle dillendirir ve anlatır. Der ki Mekke'de o kadar zulüm vardı ki o zulme karşı artık ben kalben, vicdanen darlanıyordum ve bundan dolayı Hira Dağı'na çok çıktım. Niye? Çünkü çok zulüm varmış kıymetli dostlar. Yani böyle kadınlara çok hakaret ediliyormuş, çok hakları yeniliyormuş, çok ciddi anlamda eziyetler yapılıyormuş yani. Şimdi bakıldığı zaman hemen şu an gündemimizde mesela bazı haberleri görüyoruz yani. Kadına şiddet, kadına şiddet. Düşünün ki onlar bizim annelerimiz yani. Hani Peygamberimiz Aleyhisselatü Vesselam'la bir gün bir tanesi geliyor. Yani kadınla alakalı böyle bir çirkin, kötü bir icraatını, işini dillendireceği zaman Efendimiz ona şöyle bir tavsiyede bulunuyor. Diyor ki dur bir dakika, dur bir düşün diyor Efendimiz Aleyhisselatü Vesselam. Ona şunu hatırlatıyor. Onlar diyor bizim annelerimiz. Kimilerin diyor kızı, kimilerin diyor bacısı, kimilerin halası, kimilerin teyzesi, kimilerin neneleri. Yani bizim hayatımızda ne kadar kıymetliler, doğru mu? Bayanlara bakıldığı zaman, kadınlara bakıldığı zaman. En önemlisi Peygamberimiz Aleyhisselatü Vesselam meşhur ifadesi, cennet annelerin ayaklarının altındadır. Yani rızayı lillah, Allah rızasını kazanmak isteyen annesine hizmet etsin yani. Düşünün ki Peygamberimiz Aleyhisselatü Vesselam o dönemde yaşadığı bir takım olayları bu şekilde dillendiriyor yani. Yani merhametsizliği dillendiriyor. Hani faiz bugün nedir? Müessese olarak bakıldığı zaman fakiri ezmektir yani. Faiz lobileri ne yapar? Garipleri, fakirleri, mağdurları onların sırtından geçinmeye bakar. Yani onların hakkını yer, onları gasp eder yani. Ve niceleri insanlar faiz bataklarına düşerler, yuvaları yıkılır. Gerçekten aile içinde şiddetli geçimsizlikler olur. İşte ne bileyim dayaklar, dövmeler, şunlar bunlar, sıkıntılar yaşanır vesaire vesaire. Bakıldığı zaman bunları tetikleyen sebep insanlardaki vicdansızlık ve merhametsizlik. Allah Resulü bu konuda çok dertlenmiş kıymetli dostlar. Ayet-i Kerime'de Rabbimizin buyurduğu gibi وَمَا أَرْسَلْنَاكَ اِلَّا رَحْمَةً لِلْعَالَمِينَ. Alemlere rahmet olarak gelmiş Peygamberimiz. O dönemin insanlarına da büyük rahmet olmuş ya. Ben size şöyle bir misal vereyim. Hazreti Ömer radıyallahu anh Efendimiz diyor ki Müslüman olduktan sonra ben iki şey var hayatımda ki diyor, bir şey aklıma geldikçe diyor çok ağlarım, bir şeyde çok gülerim diyor. Güldüğü şey helvadan diyor putlar yaparmış. Karnı acıktığı zaman da o puttan, helvadan yaptığı putları yermiş. Ama bir şeyde çok ağlarım diyor. Nedir? Kız çocukları uğursuzluk getirir diye bir aileye kız çocuğu geldiğinde o eve yani doğum çocuğun oldu, kız çocuğun oldu diye haber geldiğinde Hazreti Ömer diyor ki bütün halk böyleydi diyor. Çocuklar diyor uğursuzluk getirir, evin bereketini götürür diye hemen diyor herkes diyor o kız çocuğunu bir yerlere götürüp orada diyor Gömmeye çalışırdı diyor. Ya benim çocuğum da aradan kısa bir zaman geçmişti diyor kız çocuğum. Onu gömeceğim zaman diyor elleri artık şekli şemali vardı ve yani belli bir ay demek ki dolmuş. Hazreti Ömer diyor ki ben onu toprağa koyduğumda eliyle de toprağın üzerindeki toprağı atmaya çalışıyordu. Ve diyor o an benim aklıma geldiğinde diyor nasıl bir cani olduğumuzu, ne kadar vahşi bir ahlaka, kötü bir ahlaka sahip olduğumuzu düşündükçe diyor oturup ağlıyorum diyor. Ya ay Allah'ın Resulü diyor sen ne büyük rahmetsin diyor. Niçin? Sen geldin kız çocukları kurtuldu diyor ya. Ya sen geldin diyor tacizler bitti diyor. Çünkü Peygamberimiz Aleyhisselatü Vesselam bunu biliyor ve görüyordu ve bundan dolayı da dağlara çekilmiş, inziva ediyordu. Yüce Rabbim ne zaman bizlere merhamet edeceksin, rahmet edeceksin diye Rabbimizin rahmeti geldi. Yani Rabbimizin rahmeti neydi? Peygamber gönderdi bize. Kıymetli dostlar, Allah ne kadar rahmetli, doğru mu? Bizi yaratıyor Rabbimiz, bizi yaratıyor, yaratmayla beraber bir merhamet istiyor. Çünkü düşün kendini şöyle bir hatırla bakalım. Yoktun belki 50 yıl önce, 100 yıl önce. Hiçbir şey de bilmiyordun. Belki yani annenin karnında olmadığın gibi hiçbir şey bilmediğin bir alemin içindeydin. Ama Allah diyor ki ben sana ruhumdan üfledim, seni bu dünya hayatına gönderdim. Ve geldiğin bu dünya hayatında Allah sana merhamet etti. Görüyorsun, duyuyorsun, konuşuyorsun, tadıyorsun, yiyorsun, içiyorsun. Allah seni gönderdi, rızkını da peşinden gönderdi. Bunlar hep merhamet. Rabbim sen bizler için ne kadar merhametlisin ya. Yani o kadar merhametli ki bizim için yani bir sürü meyveler ve sebzeler yarattı. Dedi ki kulum istersen portakal ye. Portakal sevmezsen elma ye. Elmayı sevmezsen demiş muz ye. Onu sevmezsen çilek ye. Onu sevmezsen demiş erik ye, armut ye. Bak çeşit çeşit yaratmış. Damak zevkine göre istediğinden ye demiş. Yeşillikler koymuş, hayvanatı yaratmış. Etinden, sütünden, peynirinden vesairesinden istifade et diye. Ama kulum ya ben seni yarattım bana kulluk yapmak için. Ya böyle merhametli bir Rabbimize, bizi yoktan var eden Allah'a biz neden kulluk yapmayız kıymetli dostlar? Bakın Allah'ın rahmeti ne kadar geniş. Ne kadar geniş ki bizim için neleri yaratmış. Yani bizim için yarattığı nimetleri biz sayamayız. Ve Rabbim bizlere peygamber göndermiş. Dememiş ki ya kulum ben senin için bunca nimetleri yarattım ama sen tefekkür edersin, hakkı ve hakikati anlarsın ama olsun ben sana yardımcı olmak hasebiyle diyor ki ayet-i kerimede لَقَدْ جَاءَكُمْ رَسُولٌ مِنْ أَنْفُسِكُمْ عَزِيزٌ. لَقَدْ جَاءَكُمْ diyor, muhakkak Allah diyor câekum size gönderdi. Resulüm min enfusikum aziz. Sizin kendi nefsinizden bir elçi gönderdi. Yani bizim gibi insan olan bir peygamber geldi. Bizim gibi çoluk çocuk sahibi oldu, evi oldu, yuvası oldu. Bizim gibi yedi, içti, oturdu, kalktı, yattı, uyudu. Yani bizim nefsimizden birileri peygamber gönderdi Allah. Yani ben diyor sizin diyor ulaşamayacağınız bir melek göndermedim.
Sizin nefsinizden biri geldi. Sizin gibi toplumun içinde yaşadı. Yani onun yaptıklarını siz görerek sizin yapabileceğiniz bir numune olarak onu size gönderdi. Bu Allah'ın bir rahmetidir kıymetli dostlar. Yani bugün biz diyoruz ya toplumda bazı olaylarda, ya peygamber işte o yaptı. Ya ne bileyim sahabe onlar peygamberi gördü yaptı. Biz bu garip zamanda, ahir zamanda nasıl Allah'ı memnun ederiz ki? Hele bu kadar fitne fesat varken biz sahabe gibi nasıl yaşarız ki? Halbuki nefis hep aynı nefisti. Kıymetli dostlar, sahabedeki nefis de aynıydı. O dönemde de zina vardı, içki vardı, kumar vardı, hatalar, yanlışlar vesaire hep vardı. Hatta belki daha da çok vardı yani. Ama günümüzde insan nefsini terbiye ettiği vakit aslında kaliteyi elde ediyor. O günde de öyleydi. Ayet-i kerimede o gün onlara, sahabelere muhatap, bugün bize muhatap. Hep ayetler aynı, değişmedi ki. Rabbimiz buyuruyor ki kad eflaha men tezekka. Her kim nefsini tezkiye ederse, temizlerse diyor felaha erer. O gün onlar için putlardan uzaklaşmaktı, tacizlerden uzaklaşmaktı, haksız yere ticaretlerden uzaklaşmaktı, uzak kalmaktı zulümden. Bugün de aynı şeyler bizim için geçerli. Ve Allah rahmetini görüyoruz. Bizi peygamber göndermiş. Ve o peygamberi bizim nefsimizle göndermiş. Nefsimiz gibi bizden biri olarak göndermiş yani. Bizim gibi yiyor, içiyor, aile, çoluk, çocuk, her şeyi örnek alabileceğimiz bir şey yani. Allah Resulü nasıl tarif ederiz? En güzel baba olarak tarif ederiz. Niye? Evlatlarına karşı o şefkati ve merhameti toplumda insanlara öğretti. Ya düşünebiliyor musunuz? Sahabenin biri geliyor, Resulullah Efendimiz'i evinde Hazreti Hasan ve Hüseyin Efendimiz'i torunlarını severken, koklarken, öperken gördüğünde ya Resulallah dedi. Siz çocukları böyle mi seviyorsunuz dedi. Ben bir kere daha çocuğumu kucağıma alıp öpmüş değilim deyince Efendimiz ona vah dedi ya. Sen ne merhametsiz bir adamsın dedi ya. Düşünebiliyor musunuz? Çünkü peygamber onlara çocuk sevgisini öğretti. Hazreti Hatice validemizi Peygamberimiz sahabeyi öyle bir anlattı ki eşler arasında herkes Hazreti Hatice validemizi son derece kıskanırdı. Hazreti Ayşe validemiz, diğer validelerimize baktığın zaman hepsine saygı, sevgi, hürmet, ilgi, alaka mükemmeldi kıymetli dostlar. Çünkü o alemlere rahmet olarak gönderilmişti. Merhameti konuşuyoruz. Resulullah'ın merhametini konuşuyoruz. O peygamber ki namaz kıldırdığı vakit namazı uzun okumayı severdi. Ama ne zaman cemaatin arasında bir çocuk ağladığında hemen Efendimiz Aleyhisselatü Vesselam namazı kısaltır, namazı erken bitirirmiş. Neden? O çocuğun ağlamasına dayanamazdı. Ve Efendimiz Aleyhisselatü Vesselam kendi torunları arasında çocukların güreş yaptığı zaman hangisi yenilecekse ondan yana durur, onu desteklemeye çalışırdı. Niye? O çocuk yenilen toruna karşı bir karşı merhamet göstermek için. Ve Efendimiz Aleyhisselatü Vesselam hayatında bunun biz misallerini çok çoğaltırız yani. Ben bazı konularda size misal vermek istiyorum. Efendimiz Aleyhisselatü Vesselam gerçekten bu konuda insan taaccüp etmemekte elde değil. Bakın, Medine dönemi ikinci yıl Bedir Harbi var. Bedir Harbi'nin Efendimiz Aleyhisselatü Vesselam Bedir kuyularının oraya geldiğinde savaştan önce Bedir kuyularının telef etmek isteyenler de geldi. Hani Peygamberimiz Aleyhisselatü Vesselam Bedir'de harp edilecek. Onlar bir an önce gelelim, Bedir kuyularını kapatalım niyetiyle gelirlerken ama Efendimiz Aleyhisselatü Vesselam